Yeniden merhaba değerli izleyenler. Umarım hepiniz iyisinizdir. on yedi Mayıs'ta yayınlanacak olan Survivor All Star'ın yüz yedinci bölümünde bir ödül oyunu var arkadaşlar. Bu oyun deniz parkuru üzerinde geçiyor. <clears throat> Arkadaşlar yalnız oyun oynanırken çok ciddi sağanak şeklinde bir yağmur var. Oyunda denge bölümü ıslanıyor ve yarışmacılar buradan geçerken çok zorlanıyorlar arkadaşlar. Denge bölümüne iki yarışmacı aynı anda geliyor ve tek geçmesi lazım. O geçiş noktasında çok ciddi sürtüşmeler, hatta tartışmalar var. Bu da her iki takımı da çok ciddi zorluyor arkadaşlar. Ee, ben arkadaşlar bu oyunu hangi takımın kazanabileceğiyle ilgili bir fikre sahip oldum fragmana bakarak. Ee, dün oynanan ödül oyununu kazanan takım olan mavi takımın, yani gönüllüler takımının bu oyunu da kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ben, benim tahminim on yedi Mayıs'ta yayınlanacak olan ödül oyununu mavi takım, yani gönüllüler takımının kazanacağından yana. Sizin de farklı bir tahmininiz varsa lütfen videonun yorumlar kısmında yazmayı, belirtmeyi unutmayın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Beğeniler gerçekten kanala çok yardımcı oluyor. Yeni videolarda tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın.